YouTube'da dini kanallar videolarını paylaşan kişilerden telif hakkı talep edebilirler mi diye soruyor. Bütün peygamberler muhataplarına وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ اَجْرٍ اِنْ اَجْرِي اِلَّا عَلَى رَبِّ الْعَالَمِينَ dediler. Yani biz dünyalık istemiyoruz. Habib-i Neccar şehrin en uzağından koşup gelirken ne diyordu? İttebi'u men la yes'elukum ecran ve hum muhtedun. Sizden dünyalık istemeyen bu adamların sözüne itibar edin. Eğer bir yerde dünyalık var, bir konferans, bir program vesaire, eğer konuşmalar bunlar dünyevi ücretlerle kıymetlendiriliyorsa peygamberlerin yoluna aykırıdır. Menhecine aykırıdır. Allah Teala böyle bir anlayışa bereket vermez kardeşi. Satabilirler mi? Satabilirler. Buradan telif alabilirler mi? Eski fukahaya göre alamazlar. Çünkü ilim insanlığın ortak malıdır. Ama şimdi matbaalar çıktı. Eğer siz kitap basmıyorsanız o zaman başkası basıyor, o kazanıyor. Haliyle biri kazanacaksa o zaman kim kazansın? Yazan kazansın. Bu parayı biri kazanacaksa o zaman yazan kazansın. Yani kitap için telif helaldir ama bu konuşmalar, bunları parayla satmak peygamberlerin menhecine, yöntemine aykırıdır. Telif ücreti almak aykırıdır. Siz gerisini takdir edin kardeşlerim.